Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kazlarla açılış yaptık arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Rabbim iyilik versin inşallah. Beni sorarsanız ben de iyiyim arkadaşlarım. Öyle günlük işlerle geçiyor zamanımız. Rabbim bu günlerimizi aratmasın inşallah arkadaşlarım. Sizlerin nasıl geçiyor günleriniz? İnşallah iyi geçiyordur arkadaşlar. Şöyle ben önüme bir ceviz aldım. Bir ceviz kıracağım arkadaşlar. Biraz zor kırılıyor bu cevizler ya, bakalım hayırlısı. Abimden almıştık cevizleri. O da bayağı bir çetin cevizmiş. Cevizleri ne yapacağım arkadaşlar? Un helvası yapacağım. Onun içine atacağım. Onun için biraz kırayım dedim şöyle. Zor zor. <laughs> Benim de güç. Bilekler tabii, kollar rahatsız olunca bayağı bir zor. Güç olmadı mı sıkamıyor elim. Bir iki tane şöyle çıkarabildiğim kadar çıkarsam yeter. Zaten az bir şey yapacağım helvayı da. İçinde olsun dedim işte. Arkadaşlarım nasıl oralarda havalar? Bizim burada gündüz güneş var ama akşamla sabahları çok soğuk oluyor.
Kaloriferi yakıyorum işte. Yani artık mevsimine göre havalar soğuyor yavaş yavaş. Böyle işte sevgili dostlarım. Sizi fazla sıkmayın böyle. Helva yaparken görüşürüz arkadaşlar. Cevizler biraz zor ayıklanacak. Ben bunları bir şöyle ayıklayayım. Evet, bileklerim güçsüz. Arkadaşlarım, böyle saksılara, bahçemde domates fidesi vardı. Burada evimin önündeki, Karaman'daki bahçemde. Baktım onlar daha yeni büyüyorlar. Böyle yeni yeni tomurcuğa duruyor. Onları böyle saksılara ektim arkadaşlar. Evin içine aldım. Bakalım bakalım. <laughs> Ya olacak ya <laughs> olmayacak bilemiyorum. Bir deneyim dedim. Burada da biri pencereye koydum böyle. Baktım şöyle tomurcukları var arkadaşlar. Dedim belki domates verir. Bunda da var tomurcuk. Bilmiyorum. Bir de biber fidesi vardı. Onu aldım. O da yeni böyle biber vermiş arkadaşlar, gördüyseniz. Biri burada, biri burada. Bak arkada var. Tomurcukları var. İnşallah artık bilmiyorum. Nasip. Dursunlar bakalım şöyle biraz. Olacak olursa olur.
Tomurcuklu görünce dayanamadım. Dedim içeri alayım saksıya. Bakalım. Bir deneyelim. Nasip. Cevizleri kırdım arkadaşlar. Bu kadar yeter helvamın içine işte. <laughs> Bayağı zor kırılınca. Şöyle yağıma biraz unumu ekleyeyim de. Göz kararı. Tatlım da burada. Biraz daha ekleyelim. Canım tatlı istedi. Birazcık un helvası yapayım dedim ben de. Cevizlice tatlı krizimizi gideririz.
Biraz da cevizle kavrulsun. Güzel kokulu olsun.
Helvamız oldu arkadaşlar. Afiyet olsun bize. Soğusun. Evet arkadaşlarım. Hafif rüzgar esiyor. Balkona çıktım. Bir hava alayım. Sizlere de teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İnşallah beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlarım. Bildirim zilinizi açın. Yeni videolarımdan haberdar olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.